Şöyle bir hızlı bir şekilde geçelim. Öncelikle Allah'a şirk koşmak, Allah'ı inkar etmek kabir azabının başıdır. Bütün günahların, bütün felaketlerin başı onu tanımamaktır. Allah'ı tanımayanlara söylüyorum, Allah'a inanmayanlara üzülerek söylüyorum, endişe ederek söylüyorum kendi ve sizin adınıza. Allah size merhamet etmeyecek. Bu kadar açık. Siz onu tanımıyorsanız o sizi tanımayacak. Onun için o kadar cesur olmayın. İki, münafıklar, kabir azabı, iki yüzler münafık. İnsanlar yanında böyle, arkada böyle. Vardır böyle kelebek gibi eğilip bükülen. Toplum onlar için güzel söyler. Yani iki büklüm. İçi kilise cami, dışı cami demişler. Cami veya kiliseyi küçümsemek için değil. Dışı başka bir iman, içi başka bir iman. Yalan söylemek kabir azabının sebebidir. Namaz kılmamak ki yalan söylemek, yalan için bir şey söyleyeyim. Hazreti Peygamber bir Müslüman hata eder, zina edebilir diyor. Etmiş olabilir. İçki içmiş olabilir. Ama bir Müslüman asla yalan söyleyemez diyor. Bakınız. Ela ve şehâdetu zûr. Dikkat! Yalan şahitlik hayır. Çok ilginç. Niye? Çünkü yalan şahitlik kamuoyu sarsıyor. Adaletin ulaşmasına engel oluyor. Zina adamla kadın arasında hesabı Allah görür. İçki adamın kendisinde kalıyor. Ama yalan şahitlik devleti yıkıyor. Adaleti yıkıyor. Onun için bir Müslüman yalan söyleyemez diyor. Namaz kılmamak kabir azabının sebeplerindendir. Zina, vel-iyazu billah, Allah tümümüzü korusun. Kabir azabının sebeplerinden biridir. Gıybet, insanların aleyhinde konuşmak. İnsanları, mesela örnek vereyim, şu anda ben televizyonda konuşuyorum. Biri ötekine mesaj çekiyor. Ama Nihat Hoca'yı izleme diyor. Mesela. Gıybet. İyi şeyden vazgeçiriyor. Sen kabir azabını hak ediyorsun. Niye? Çünkü ben iyi şeyler söylüyorum burada. Allah peygamber diyorum. Sen Allah ve peygamber diyen bir insanı izlemekten vazgeçiriyorsun. Hesabını görürsün. Veya bir program var şu anda. Allah'a peygambere isyan ediyor, küfür ediyor, haşa. Mesaj çekiyorsun. Bunu izle diyorsun. O günahın aynını işlersin.
Bakın ölçü bu. Gıybet sadece söz götürmek değil. Şerre vesile olmak gıybettir. Hayıra vesile olmak nimettir. Gıybet. Eskiden gıybet sadece konuşmaktı. Şimdi şerri yaymak da gıybettir. Değil mi? Kabir azabının sebebidir. İnsanları küçük görmek. Küçük göremezsin. İnsanları küçük gören onların en küçüğüdür. Herkesi kendinden büyük göreceğin. İnsanlara dille alay eden, alay edilenle alay edilecek, küçümsenecek, kenara atılacak, çaput gibi hayvanlara eziyet eden. Hayvan, kurbanı keserken eziyet etmeyeceksin. Kurbanı kesmek hayvana eziyettir diyenler, dünyayı, kainatı anlamayan insanlardır. Onları muhatap almak lazım değil zaten. Allah o hayvanı yaratmış ki ondan istifade edelim. Bir insan yemeyebilir ama yiyene saygı duyacak. Çünkü ot da neticede canlı, hayvan da canlı. Ama eziyet etmek zulümlerin en büyüğüdür. Hazreti Resulullah ne buyuruyor? Bir kadın vardı diyor. Çok dindardı. Eski kavimlerden biri. Bir kedi onu üzdü. Kediyi hapsetti. Kediyi bırakmadı. Yerden bir şey yesin. Su vermedi. Kedi miyavlaya miyavlaya öldü gitti. O kadın baş aşağı ateşe girdi. Bir adam vardı ve bir kadın vardı. Kötü yoldaydı. Bir hadiste bir adam, bir hadiste bir kadın diyor. Gitti ve bir çölde susuz kaldı adam. Çölde gezinirken kendisi gibi kuyuya havlayan bir köpek gördü. Kuyuya indi, su aldı, geldi, hayvana verdi. Bundan dolayı cennete girdi. Bakın, bir köpeğe su vermek cennet sebebidir. Kur'an'dan yüz çevirmek kabir azabına sebeptir. Mazeretsiz oruç tutmamak, çocuk emzirmemek. Hocam benim sütüm yok, problem yok. Hocam ben hastayım, problem yok. Ama benim göğsüm bozulacak. Ben son derece modern bir insanım. Benim bu göğsümü çocuk niye? Ya senin evladın ya. Sen doğurdun onu, ona bakacaksın. Ben mi bakacağım? Komşu kadın mı bakacak? Mazeretin varsa problem yok. Doktor verme diyorsa problem yok. Ana, ama göğsünü ve sütünü evladından esirgiyorsan sen nasıl bir anasın? He? Ben iyi anayım diyebiliyor musun? Onun için çocuk emzirmeyen sorumlu olacak.